You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You
Yine bir okul günü ve ben yine geç kaldım. Gideyim hemen, hoca gelmemiştir. Lan Trek, gel lan çıkışa. Sakin olun amena. Azerbaycan sen şuraya geç. Ha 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 ha. Tamam hocam. Bunu kim cevaplamak ister? Türkiye. Aferin Türkiye, doğru. Hadi zil çaldı, çıkın camları aç lan. Tamam hocam. Sana adam ol dedik olmadın, şimdi katlanacaksın. Aa, yapma ne olur.
U.
Ha ha, adam ol lan böyle. Merhaba çocuklar, bugün sınıfımıza yeni bir ülke geliyor. Gel. Merhaba, ben Güney Kore. Güney Kore sınıfımızda tanış. Yunanistan, Ermenistan, Türkiye, Azerbaycan. Evet, derse geçebiliriz.